Herkese selam arkadaşlar. Mera ineklerimin yanına geldim. Ve bakın burada ne buldum. Bu ineğim doğuracaktı. Doğumu yakında, dün gece doğurmuş. Tavşan burada yatıyor maşallah. Bakalım sen kız mısın erkek misin? O kız. Bir adet dişi buzağımız sağ salim doğurmuş. Annesi bu gördüğünüz inek. Sağ salim bakın doğurmuş, kurutmuş. Şu anda üzeri kuru. Maşallah gayet sağlıklı görünüyor. İşte bunların güzelliği bu. Annelik içgüdüleri de çok güçlü oluyor bunların. Yani kesinlikle yavrusuna çok güzel bir şekilde bakıyor. Maşallah. Evet, gayet de sağlıklı görünüyor. Tamam kızım. Bunların kendisi doğması önemli. Diğer gibi bu hayvanı gece, büyük ihtimal gece doğmuş bu. Ya da sabaha karşı. Bu dağda bulamazsın bunu yani. Tepeye çıkmış bakın, düzlük alana çıkmış. Tamam gel gel. Gel, ellemeyeceğim.
Göbek bağı duruyor daha. Yani bu damda olsa bu göbek bağını hemen tentürdiyotla vesaire temizlemek lazım. Ama böyle doğal ortamında dağda doğdu mu hayvan hiçbir şekilde göbek bağından bir hastalık, mikrop kapmıyor arkadaşlar. Çünkü dam ortamı gibi değil yani. Bokun sidiğinin üzerine yatmadığı için. Bakın her yer yeşil, tertemiz yere yatıyor hayvan. Gayet de sağlığı yerinde bakın maşallah. Bu tamam, bu kendini kurtarmış artık. Gel. Karnı da tok belli ki. Şimdiden zıplamaya oynamaya başlamış. Geçen sene montofon bir dana vardı arkadaşlar içinde, bu montofondan almış. Montofon melezi. Güzel. Şöyle etrafı da göstereyim. Hazır tepeye çıkmışken. Buranın manzarası güzel. Şöyle bakın. Şu ilerisi bizim köy. Aydın Çine Bölüntü Köyü. Dağlar her yer zeytin ağacı.
Şu inekler biraz aklı başında inekler olsa aslında güzel bakması da. Yani Angus'ta falan iyi çalışır bunlar da. İşte akıllı değiller. Ya da gereğinden fazla akıllılar. <laughs> Bakın nasıl buzağısına düşkün. Annelik içgüdüsü yüksek. Dur lan, düşeceksin aşağı. Neyse, diğer doğacak olanları da bir bakayım, arayayım. Neredelermiş? Diğer doğumu yakın olan bu. Buldum şimdi. Ama daha bir doğum belirtisi yok. Buranın otunu da bu sene kiraladım arkadaşlar. yetmiş seksen dönüm civarında burası. Zeytinlik. Maşallah bu tepeye çıkmamıştım daha önce. Buralarda bak. Güzel ot olmuş, otlar büyümüş. Bunlar da domuzların marifeti. Doğanın çalışanları. Domuzlar. Şöyle bakın, maşallah güzel ot büyümüş burada. Yani burada iki üç gün hayvanlara kuru ot takviyesi yapmama gerek yok. Bu ot bunları doyurur. Ayrıyetten buranın bir kısmını zeytin de alındı. Hayvanlar bu zeytinden geriye kalan, hasattan geriye kalan dalları, budakları da yiyerek karınlarını doyuruyorlar. Şu yan taraf başkasına ait. Teli açıvermişler bak. Kaldırmışlar, böyle bırakmışlar.
Şu karşıda gördüğünüz beyazlıkta babamın zeytinliği. Onlar da orada çalışıyor. Bugün hava kapalı olduğu için gitmediler. O çadır. Gördüğünüz beyazlık çadır. Zeytin ağacının altına yazılıyor. Yani insanlar bu dağlardan her sene olmasa da iki senede bir bu mahsulü kaldırıyor arkadaşlar. Buranın, bu bölgenin hasatı, işlemesi, işçiliği zor. Teknolojiden faydalanma şansı yok. Yani en büyük teknoloji şey var. O yeni çıkan sırıklar. Akülü, pilli. Şurası da benim danaların olduğu besane. Bakın şu havuz ortalama yüz tonluk civarında bir havuz. Hemen şurada ağaçların arasında kalmış güneş paneli var. Güneş paneliyle yerden, yerin altından su çıkararak hayvanlarımızın su ihtiyacını karşılıyoruz. Danalar orada şu anda, besanede. Biz buradayız, yani birbirine yakın. Biraz sonra oraya da geçeceğim. Sonunu da düşürmüş arkadaşlar. Büyük ihtimal yemiştir. Ama yesin, sıkıntı olmaz. Yani burada hayvanın doğal sürecine, işleyişine hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Sadece yönlendiriyoruz. Uygun şartları sağlıyoruz bunları. Ondan sonra geri kalanını onlar hallediyor. Gördüğünüz gibi. Bunlara müdahale etmektense doğum zamanında mesela bu hayvanı ben tek başına bir yere kapatsaydım, sürüden ayırsaydım muhtemelen strese girecekti. Ve doğumu daha zor olacaktı. O yüzden doğum zamanında hayvanları sürüden ayırmıyoruz. Kendi haline bırakıp sadece gözlemliyoruz. Çünkü onlar neyi nasıl yapacağını biliyor arkadaşlar. Bak buzağısını kaçırıyor şu anda. Benden kaçırıyor, saklayacak oraya buzağı. Buzağlarını böyle saklar bunlar.
Sürekli dağda yaşadıkları için dağdaki çakallara karşı da tehlikelere karşı buzağlarını saklarlar böyle. Hani bazen öyle saklıyorlar ki kendi, yani ben bile bulamıyorum. Bazı günler çok iyi kamufle oluyorlar. Çalıların arasına, taşların arasına. Şimdi oraya çağırıyor onu. Bak gel diyor. Buzağı çekindi tabii, önünde çalı var. Girmeye korkuyor şu anda. Bu inek tecrübeli inek zaten. Bu muhtemelen yedi sekizinci buzağısı olmuştur bu en az. Burada düvelerde biraz sıkıntı oluyor. Düveleri kontrol etmek gerekiyor İlk doğumlarda. Diğer gibi üçüncü, dördüncü doğum olan anaç inekler ne yapacağını biliyorlar. Onları müdahale etmekten ziyade etmemek daha mantıklı oluyor. Çünkü kendi kendine kolayca gerçekleşebilecek olan bir doğumu müdahaleyle zorlaştırmaya gerek yok. Bu da kendi ürettiğim simental melezi. on bir on iki aylık civarında var herhalde şu anda. Bu danalar çıkınca baharda belli bir canlı ağırlığı ulaştıktan sonra beshaneye girecek adaylardan birisi. Nasip olursa. Dört tane kendi ürettiğim dana var geçen seneden. Bakalım onlara ilaveten bir iki tane daha alırsam alırım, almazsam almaya da bilirim. Çünkü artık besi materyaline para vermeden kendi ürettiğim hayvanla bu işi yapmak istiyorum. İki seneden beri kendi beslediğim hayvanları dışarıdan parayla alıyorum. Benim zaten bu işteki amacım kendi besi materyalimi kendim üretmekti. Öyle yapacağım diye başladım. Bu sene inşallah nasip olursa ilk defa kendi ürettiğim danalarla sadece besi yapacağım. Dışarıdan çok bir mal almayacağım. Yani genelde çoğunluğu dışarıdan, kendimin bir tane falan oluyordu. Bir iki tane. İki seneden beri. Bu sefer çoğunluğu kendimden olacak. Yani daha karlı olacak. İnşallah. Çünkü en büyük giderlerden birisi biliyorsunuz hayvan maliyeti. Sonrasında yem maliyeti. Şimdi hayvanı kendimiz üretiyoruz. Yemimizi de iyi kötü kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Yani sezonunda aldıktan sonra ham maddeyi çok daha uygun fiyatlara, çok daha verimli şekilde hayvanlarımızı beslemek mümkün. Yani bu işi en iyi şekilde, en verimli şekilde yapmak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Değerli büyüklerim, bakalım.
Bunlar dedemin inekleri. Montofon ve Şarole anaç ineklerden. Şunlar da buzağları, bakın bunlar da bu senenin buzağları. İkisi de erkek bunların maşallah. Bunların genetiği, ırkı güzel. Benim yerlilere göre. Dedem bunları bu sene bahardan sonra, yani biraz daha büyüdükten sonra anneleriyle beraber satmayı düşünüyor ama bakalım, belki kendim alırım. Çünkü güzel hayvanlar. Kendim beslesem aslında iyi olur. Ama benimkilerle yaşıt değiller işte, sıkıntı orada. Biraz küçük kalıyorlar benim danalara göre. Şu arkasındaki benim danalardan birisi bakın. Ama ırkından dolayı onları yakalarsa iki üç ayda muhtemelen bunları ben alırım dedemden. Parası neyse veririz, alırız yani. Çünkü insanın dışarı veresi gelmeyecek. Bunlar güzel gelişir. Güzel et yapar besane. Tohum buzağısı bir de bunlar. Dedem bunları veterinere tohumlattı. Şarole attırdığını söyledi ama bilmiyorum bakalım. O da tam anlamıyor şaroleden, limuzinden. Ama şu, şu şaroleye benziyor. Şu güzel de. Bu daha küçük. Şunu tam bilemedim daha ne olduğunu, bakalım. Büyüyünce daha çok belli eder. Biraz limuzini de andırıyor. Ama güzel buzağlar. Güzel hayvanlar. Bu da doğacak. Bunun daha var ama bunun herhangi bir belirti yok daha. Keyfe bak. Yani bu iplerin arkadaşlar hayvanın yaşamsal ihtiyaçlarını karşılamasına herhangi bir engeli, engelli yok bu iplerin. Hayvan bunlarla rahatça yatıp kalkabiliyor. Yiyip içebiliyor. Sadece çok gezmesin diye ya da duvar atlamasın diye başkasının yerlerine bu şekilde önlem alınıyor. Bunlar ne yapıyor burada?
Bakın bu ineğin de doğumu yakın. Ama şu anda bir belirti yok. Tabii iş belli olmaz. Bir sancı gelir. Doğum başlar. Bakın bunlar da eski yapılar. Burada eski zamanında yaşayan insanların yaptığı, onlardan kalan. Şu şekilde bakın. İnsan eliyle yapılmış, şekil verilmiş kayalar. Definecilerin dikkatini çeker belki. <laughs> Zaten buralar hep kazıyorlar arkadaşlar yani. Boş bırakmıyorlar. Bakın bu kaya ne için yapılmış acaba? İki tarafından da bu şekilde oyulmuş. Gayet düzgün şekilde bir de. Yani insanların yaptığı belli. Şuralara bakın, hep kazılmış. Burası kazılmış. Şurası kazılmış. Vallahi buluyorlar mı bilmiyorum, kazıyorlar ama buralarda kazı yapmak da zor yani. Her taraf kayalık burası böyle. Bu alan daha önce bir elden geçmiş belli yani. Neyse. Bizim kolay parada gözümüz yok. Bizim hazinemiz bunlar. Her sene bir buzağı veriyor işte, al sana hazine. Buraya kazmayla uğraş yani, gel bunların başında bekle böyle. Al sana hazine bak. Su istemez, gübre istemez, ne bileyim dibine bir çapa istemez. Sadece bak, ilgilen bununla, her sene zeytinini al. Zeytinyağı bu sene para değil ama keza et de öyle. Ama yapacak bir şey yok, üretime devam. Bu sene böyle oldu diye bırakacak halimiz yok. Bu sene böyle olur, seneye farklı olur. Bu arka tarafta, burası da maden. Her yerde var bu madenlerden. Adam şuraya ev yaptırmış bak, dağın başına ne güzel.
Benim de hayalim böyle daha bir tane ev yaptırmak. <laughs> Her gariban köylünün hayali gibi. Çok para bulunca ne yaparsın diyorlar ya, <laughs> köye ev yaptırırım. Ben de aynı. Yarın bir gün parayı bulunca köye ev yaptıracağım arkadaşlar. Çok para bulursam iki katlı ev yaptıracağım. Yakında da güzel bir dam, besane. Zaten su yer altından geliyor, elektrik güneşten geliyor. Ne gerek var insana? Düşünsene şurada bir evin olsa. İnsan burada yaşlanmaz ya. Sessiz, sakin. Mis gibi temiz hava. Manzarası güzel. Şöyle balkonlu olacak. Yattığın odanın önünde. Sabah kalkacaksın, çıkacaksın şöyle dışarıya doğru. Zaten şurası gün doğumu. Mis. Allah isteyen herkese nasip etsin. Neyse arkadaşlar. Ben işlerime bakayım. Daha dağların yanına gideceğim. Onları yemleyeceğim. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler. Arkadaşlar bakın nereye yatırmış. Tam çalının içine. Şuradan yanından geçtiğinde görünmüyor bile. Neredeyse. Kulaklara bak. İşimi bitirdim, tam eve doğru gidiyordum. Bir tane daha doğum yakın bir düve var. Muhtemelen o da gece doğacak gibi. Bir ona bakayım dedim. Hem gelmişken biraz da mantar topladım. Mantar denk geldi. Şöyle göstereyim. Yani buralarda gezerek böyle akşam yemeğinizi dahi çıkarabilirsiniz. Bedavadan, en doğalından. Bu da poşette bir şey var sanıyor. Yem falan var sanıyor, onu kokluyor.
Bakın şu ilerideki beyaz düve doğuracak. Kuyruğu havada. Sürekli kaçıyor, uzaklaşıyor. Bunlar da doğuracak olan hayvan sürüden ayrılıyor arkadaşlar. Sürüden ayrılır. Sessiz, sakin. Düz bir yere yatar. Yanına giderseniz sizden de kaçar. Yani yalnız olmak ister doğururken. Bakalım biraz daha gözlemleyeceğim. Olmadı gece tekrar geleceğiz, bakacağız. Bakın arkadaşlar, şurada bir mantar daha buldum. Bu dana burnu mantarı. Bizim buralarda buna dana burnu mantarı derler. Herhalde şeklinden dolayı dananın burnundan benziyor artık neyin nesi. Gördüğünüz gibi gayet taze. Bunları çok geç kalırsam bu kurtlanır hemen. Böyle tazeyken toplamak lazım. Altının renginin böyle açık olması tazeliğini gösteriyor. Bakın bu da alışık benden sürekli yem yemeye. Erken doğum yaptığı için bunu kurak aylarda yemledim. Poşeti yem sandı, yanıma geldi. Daha zayıf tabi, hala toparlayamadı kendini ama. Yerde ot güzel. Yayılsın. Hadi kızım. Hadi. Yerden. Cepten değil. Yerden. Doğacak olan düve şuraya yattı arkadaşlar. Beyaz düve. Şu anda sancısı yok gibi ama bu hayvan bu gece doğuracak. Bakalım, olmadı tekrardan geleceğim. Benim simental melezi bu. Yani rengi simentale benziyor ama tabii. Oo, karşılıklı diz. Bir tane orada var. O orijinal. O orijinal simental. Bu çakma. <laughs> Yan sanayi. Bakalım, bundan beklentim yüksek. Bu güzel et yapar bu arkadaşlar. altı ayda bu besanede fıçı gibi olur.
Baharda da iyice bedenini doldurur. Ondan sonra yemi bir daya-, dayadım mı çok hızlı değişir bu. Tabii yine kemik yapısı zayıf kalacak. Çok boylanmaz. Ama üç yüze kadar koştura koştura gider. Çünkü bunun annesi de küçük yani. Bunun annesi belki bunun kadar şu anda. Boysuz. Böyle şu anda güzel göründüğüne bakmayın. Evet arkadaşlar, doğum başladı. Bakın su torbası geldi. Hayvan geviş getiriyor. Doğum yapan hayvan geviş getirir mi? Alın buyurun. Şu an tabi stresten ne yaptığını bilmiyor da. Yarım saat kırk dakika müsaade edeceğiz. Daha sonra müdahalesini yapacağız. Evet, sağ salim doğumumuzu yaptık. Şimdi yalamasını bekliyoruz, bakalım yalamıyor. İlk buzağısı.